Evet arkadaşlar, tablet çılgınlarının bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün size Touch BMX adlı oyunu oynayacağız. Hemen başlayalım. Go. Tamam, böyle tamam. Başlıyor. Kontroller. Ama grafikleri gayet iyi görünüyor şimdi buradan. Şuradan böyle dön. Oo. Oba! Abi iyice yapıyorum. Şöyle bir de tersi döndür. Olmuyor tersi. Ah! Bu çok zor, çok. Abi çok zor. Bu ne? Abi. Ne oluyor? Haberim yok şu an. Evet, öldük. Çok zor kullanılıyor. Ama yeterince güzel bir oyun. Dön dön. Full döndüremiyorum tableti. Ay tablet dedim. Şey. Bisiklet. Buradan geçeyim. Oo, ikisini birden mi çekeceğim? Oo, hadi oha, finish'te öldüm. <clears throat> Tamam. Restart, bir de oynayalım. Ben öyle oyun incelemesi 5 dakika olacak. Ben öyle yapacağım yani. Bir de şuradan deneyeceğim. Buradan atlanıyor değil mi? Oo, burası daha güzelmiş. Dön dön dön. Oba, ne yaptım öyle ama düştüm. Şöyle. Dön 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 dön. Oo, hadi be ya, ne güzel yapmıştım ama. Böyle böyle yapınca galiba. İlerle. Abi abi düşeceğim abi. Oha. Abi yap. Oo! Ne yaptım öyle ben? Abi yanlışlıkla bir şey yaptım orada ama nasıl yaptım bilmiyorum. Hadi be, düştüm. <clears throat> İlerle lan. Ha, iki parmağımı birden tutmam lazımmış. Yoksa ilerlemiyor. Oo. Aa, yes yaptım. Evet. Şu 2 dakika olmuş daha. Grafikleri çok iyi bence. Birkaç oyunla yarışır şimdi. Onun da incelemesini yaparım ama bunların da. Şey, Asphalt'la yarışır bence. Grafik sanki Asphalt'ın biraz daha iyisi gibime geliyor. Yeterince güzel yani. Hareketler yaparak puan kazanıyoruz galiba. Daha belki haritalar da açılıyor. Harita galiba, yorumları okudum. Tek bu harita var diyorlar ama benim arkadaşım oynuyor. Bir de Yakup oynuyor işte. Yakup kanal, diğer kanalın şeyi. Kanaldaki bir arkadaşımız. O oynuyor. Onun da yeşil bisiklet, bir de bir tane daha değişik bir bisiklet açılmış. Ya bunun yeşili açılmış, bir de değişik bir bisiklet dedi bana. Valla bilmiyorum açıldı mı hakikaten. Büyük ihtimal açıldı ama. Yalan söylemez.
Oo, ne yaptım öyle? Dön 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 dön. Finish'e de hareketli girelim. Oh yes, yaptık. 20.000. Challenge completed diyor. Menüye gidelim belki başka. Adrenalinle açılıyor diye biliyorum. Benim 20 adrenalinim var. Bu 30 adrenalinle açılıyor. Nerede bizim yer? Ha, burada. Ha. 12 tane challenge var. Challenge'a gidelim. <clears throat> Ha, burada gösteriyormuş. Şöyle select. Tutorial'den de şey yapmak için görebilirsiniz. Tutorial var. Orada tam olarak yaptırıyor. Başlayalım bir tane. Son ayırı atıyorum, sonra videoyu bitireceğim. Bir tane daha yenelim. Yenelim yani bitirelim. Ova. Oynayamıyorum ya. Çok oha, ne oldu orada? Dön lan dön. Oo. Yes, hadi düştüm mü? Nasıl düştüm ya? Heh. Çok zor bir oyun. Ya, kontrolleri zor. Galiba değiştirebiliyoruz ama bilmiyorum. Değiştirebiliyoruz mu? Abi hayır. Al işte. Dön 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 dön. Şu tarafa dön. Aha, öldüm. Bu ne ya? 3000 puan toplayabildik sadece. Oo. <laughs> Fail. Şöyle. Bas abi. Hadi. Heh, tamam. Tamam. Hadi. Şuraya bu sefer buraya gideceğim. Oba. Bunu böyle böyle çevirince şu hadi be, finish'te düştüm. Tamam. Evet arkadaşlar, video biraz 5 dakikayı geçti galiba ama tabii çılgınlarının bir videosunun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek.